Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi AYT sorularını çözmeye başlayalım. 29. soru trigonometri sorusu her zamanki gibi. Bir ABC üçgeninde şöyle bir ABC üçgeni çizelim. Tan A ve tan B veriliyor. Tan C isteniyor. Şimdi tan C istendiğine göre şöyle bir dik çekersem tan B, B açısının tanjantı nedir? 3. Şuraya 6 dersem şurası ne olacaktır? 2 olacaktır. Tan A nedir? 2. O zaman burası ne olacaktır? 3 olacaktır. Karşı bölü komşu. Şimdi şurası alfa olsun, şurası beta olsun. Tanjant C'yi arıyorum. Yani tanjant alfa beta'yı arıyorum. Bunun açılımı neydi? Tan alfa artı tan beta bölü 1 eksi tan alfa çarpı tan beta. Tan alfa nedir? 2 bölü 6, 1 bölü 3. Tan beta nedir? 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 2. Üst tarafı ne yapar? 5 bölü 6. Alt tarafı ne yapar? 1 eksi 1 bölü 6, 5 bölü 6. Yani 1. O zaman tan alfa, yani tan alfa artı beta. 1, diğer bir adıyla 45 derece istenseydi onu da söylerdik. Şu anlık cevap B şıkkı. 30. soruda bir trigonometri sorusu. BA paralel KL veriliyor. Kontrol kulesinin K noktasında bulunan bir görevli yerden 3 kilometre yükseklikte yere paralel uçan bir uçağın A noktasından B noktasına kadar 12 kilometrelik hareketini radarda izliyormuş. A noktasının yerdeki dik konumu L'ymiş. Radarın taradığı AKB açısının tanjantı. Şu açının tanjantı. O zaman şuraya da her zamanki gibi ne diyorum? Beta diyorum. Şu açının tanjantını alalım. Bu bir dik yamuk gibi görünüyor değil mi?
Tanjant alfa artı beta eşittir. Bir önceki soruda da yapmıştık. Tanjant alfa nedir? Onu arıyorum. Tan alfa artı tan beta nedir? 3 bölü 21, 1 bölü 7 bölü 1 eksi tanjant alfa bölü bunların çarpımı. Peki şurası nedir? Alfa artı beta'nın tanjantı. Şöyle bir dik çekelim. Şurası 12'dir. Şurası 3'tür. 21'den 12 çıkarsa kaç kalır? 9'dur. O zaman tanjant alfa beta'nın açısı nedir? Şu açının tanjantı 3 bölü 9, 1 bölü 3. Üst taraf ne yapar? 7 tan alfa artı 1 bölü 7. 7 eksi tan alfa bölü 7. Şu bölü 7'ler gidecektir. İçle dışla çarpım yapıyorum. 21 tan alfa 21 tan alfa artı 3 eşittir 7 eksi tan alfa. 22 tan alfa eşittir 3'ü karşıya attık 4. Buradan ne çıkacaktır? 2 bölü 11. Cevap A seçeneği. 31. soru kolay bir soru olmuş. Açıortay dik olduysa aklımıza ne getirmemiz lazım? İkizkenar. Hemen şu A, E'yi uzatıyorum. Ve ikizkenardan dolayı burası 4, burası ne oluyor? 3. Bir de tabanı iki eşit parçaya bölmeyecek mi? İkizkenar olduğu için, açıortay dik olduğundan. Şurası E noktası orta nokta, D noktası orta nokta çıktığına göre şu çizgi orta tabandır. Taban 3 ise orta taban 3 bölü 2 yani 1,5'tur. 32. soru. Bir paralel kenar çizelim. A diyelim, B diyelim, C diyelim, D diyelim. CD üzerine, CD kenarı üzerinde AD BE'ye eşit olacakmış. AD BE'ye eşit olacak şekilde bir E noktası seçin. AD, BE.
AE ve BE doğru parçalarını çizdik. Sonra diyor ki DAE DEA şu açı AEB'ye eşitmiş. Şuraya eşitmiş. DAE 21'miş. Şu açı 21. DCB alfa nedir? Ve şöyle diyelim. Şu açılara alfa alfa diyelim. Şuraya bir şey demeyelim. Orayı arıyoruz. Bu alfa aşağı iner. Burada bir ikizkenar yamuk olmuyor mu? Şu şuna paraleldir zaten. Burası alfa artı 21 ise şurası da nedir? Alfa artı 21. Şu üçgen iç açıları toplamından 3 alfa artı 21 eşittir 180. 3 alfa eşittir 159. Alfa ne olur? 53. 3 kere 3 9, 3 kere 5 15. Şimdi alfayı bulduk ama biz C açısını arıyoruz. Yani karşıdaki A açısıyla aynıdır. Burası da alfa artı 21. 21 daha ekleyelim, ne yapar? 74 B seçeneği. 33. soru. Şekilde bir düzgün altıgen ve ona yapışmış bir ikizkenar yamuk görüyorsunuz. Sonra K ile C mesafesi isteniyor. İkizkenar yamuksa şurası da çift çizgidir. Dolayısıyla altıgenin de kenarları aynı olmuş oldu. Bir kenarına da şurası olmaz da orası da iki kat olacaktır. Biliyorsunuz ki bir altıgenin uzun köşegenin kenarın iki katıdır. Evet. Şeklin çevresi 18'miş. 2, 4, 6, 8, 9'a. 18 A2'ymiş. KC isteniyor. Biz burayı nasıl Pisagor yaparız? Şöyle uzatır. Şöyle bir dik çekersek. Şurası 2. Şurası 60 derece dış açısı. İç açısı 120 çünkü. Şurası 1 olur. Burası da kök 3 olur. A2 idi. Şurası da 4. 2 de 6.
Yani 7. Karesi 49. Kök 3'ün karesi 3. Ne yapar? 52. Kök 52. O da ne yapar? 2 kök 13 bulunmuş olur. 34. soru. ABC'de bir dik yamuk. 5 5 5 bölünmüş. EF 6, KL 10. O zaman 4 artmış. 4 de artıralım. 14. En yukarıda da şimdi 4 azaldı, 4 azaldı. Burası da 4 azalacak. 2 olacaktır. Üst tabanı bulmuş olduk. En büyük yamuğun alanını arıyoruz. O zaman ne çıkacak? Yüksekliği arıyorum. Şöyle dik çekelim. Şurası 2'dir. Burası 12'dir. Hipotenüs 15. O zaman 9, 12, 15. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. 16, 8 kere 9, 72 santimetre kare. 35. soru. Şekil 1'de O merkezli AB çaplı yarım daire biçimindeki bir karton FC ve ED boyunca katlanıyormuş. Ve O noktasında çakışıyorlarmış. O zaman şunlar eşitmiş. KED 110 dereceymiş. KFC yayı isteniyor. Yani tam ortada değil. Biz şu manzarayı unutmayalım. Şöyle katlandığına göre bu A buraya geliyorsa şu hep nedir? 30, 60, 90'dır. Şöyle büyütelim. Yarıçap 2A oldu gördüğünüz gibi. Şurası 30'dur. Şurası da 60'tır. Aynısını bu taraftan da yapabiliriz. Şu aradaki açıda 60 olur. Şu açıda nedir? 60'tır. Yani şurası 60 derece. Şuranın arkası. Şimdi bu açının çember yayını şöyle gelmiş. Çevre açıdır. Arkası 60 ise geri kalan şu yay nedir? 300. 300'ün yarısı nedir? 150'dir. Şöyle bir, şunlar da eşittir arkadaşlar.
Şöyle birleştirin. Eşkenar olmaz mı? Şu araya ne kalıyor? 110 dediğine göre 90, 20. 150, 20 daha 170. Şu araya ne kalıyor? 10 derece. Şurası 90'dı. Şurası. Şurası açı ne yapar? 90, 10 da 100 derece bulunmuş oldu. 36. soru. ABCD kare. T noktasında teğetlermiş. B merkez D ve B merkezi çeyrek çemberler eşitmiş. Köşegen üzerinde birbirine değdiklerine göre onlar eş olurlar. DE 4 veriliyor. Taralı bölgelerin alanları farkı 24'müş. Şurası tam orta nokta olduğuna göre şu şuraya eşittir. Hatta şu yay şu yaya eşittir. O zaman şöyle yapalım. Diğer köşegeni de çeksem buralar 45 45'tir. Şurası A ise şurası da nedir? A'dır. Şuraya da B diyorum. Burası ne olur? A artı B. Şimdi alanlar farkı. Sarı alan nedir? Yeşil alan. 2B artı A. Çıkarıyorum turuncu alanı. Eşittir. Neymiş bu alanlar farkı? 24. Yani B nedir buradan? 12. Şu B bölgesi 12 çıktı. Orası DE 4 ise burası da çaprazdan aynı şekilde 4'tür. Veya kelebekten. Şimdi bu üçgenin yüksekliği şu değil midir? Peki 45, 45, 90 oluştu. Alanı da kaç? 12. Yüksekliği kaç olması lazım? 6 olması lazım. 6 çarpı 4 bölü 2 12'yi vermesi lazım. 45, 45'ten dolayı 6, 6, 6 kök 2. O zaman burası da nedir? 6 kök 2. Karenin köşegeni ne oldu? 12 kök 2. Karenin bir kenarı ne olur? 12. 37. soru. Şekil dikdörtgenin prizmasının açık hali. AB 12, CD 32, EF 20 veriliyor. Prizmanın hacmi isteniyor. Dikdörtgenler prizmasının şöyle düşünün.
Şunu açmış. Biz şimdi şunların eşit olduğunu, hatta kapanacak şunlar da eşittir. Şunlar da birbirine eşit. Şunlar da birbirine eşit olacak. Şöyle şurayı uzatırsak şu da tek çizgidir. Şunlar da SS'tir. Değil mi? Bu bu tarafa gelecek. Şimdi bunlara isim verelim. A diyelim. B diyelim. Şurası da C olsun. Yani bir nevi yüksekliğine A demiş olduk. Şuraya C demiş olduk. Şuna da B demiş olduk. Şimdi A artı B 12. AB uzunluğu. AB'yi görüyorsunuz. Bu B'dir. Şuralarda AA'dır. Yani A artı B'ye ne dedik? 12. CD uzunluğu. CD şurası. Orada kim var? C var. C var. Şurası da A. 2C, 2A. 32 ise A artı C nedir? 16. EF kim peki? Şu C, şu da B. 20. Bunları taraf tarafa toplarsam ne yapar? 2C, 2B, 2A. 2 parantezinde A artı B artı C. Kaç yapar? 28, 48. Yani ABC kaçtır? 24. Şimdi A artı B artı C 24. Peki A artı B nedir? 12. O zaman C nedir? 12. C 12 ise A nedir şuradan? 4. A 4 ise B nedir? 8. Hacim nedir? A çarpı B çarpı C. Yani 4 çarpı 8 çarpı 12. 8 kere 12 ne yapar? 96. 4 tane 96. 4 kere 6 24. 4 9 36. 38. 384 santimetre küp bulunmuş olur.
38. soru. Bir üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktası çevrel çemberin merkeziymiş. Köşeleri veriyor. Şu kenar orta dikmesi, şu kenar orta dikmesi şöyle kesişti. Şu da oradan gelecek. İşte şurası merkez. A'yı vermiş, B'yi vermiş, C'yi vermiş. O zaman şunlar çevrel çemberin merkezi ise bunlar birbirine eşit değil mi? O zaman ne yapalım? Bir noktanın iki nokta arasındaki uzaklıkları kullanalım. Yani A ile A noktası ile merkez arasındaki uzaklık. İki nokta arasındaki uzaklık neydi? A eksi 1'in karesi artı B eksi 1'in karesi eşittir. Şu aradaki uzaklığı bulalım. A eksi 6'nın karesi B eksi 8'in karesi. Şimdi şunu yazalım. A eksi 13'ün karesi B eksi 3'ün karesi. Şimdi ilk ikisini alalım arkadaşlar. Şu ikisini. Oradan A kareleri B kareleri gidecek arkadaşlar. Ne kalıyor geriye? Eksi 2A artı 1. Eksi 2B artı 1. Karşıda ne kalıyor? Eksi 12A eksi 16B 36 100. Sonra şu ikisini alıyorum arkadaşlar. Eksi 2A ilkini yazayım. Eksi 2B artı 2 eşittir. Diğerinden eksi 20, birinci ikinci çarpı 2 kat eksi 26 A eksi 6B 169 9 tane yapar kareleri.
178. Şimdi denklemleri bulalım. Eksi 12a'yı bu tarafa atalım. 10a 14b eşittir 98. Yani 5a artı 7b 49. Diğer taraftan 24a 26'yı bu tarafa attım. 4b eşittir 176. Buradan 4'e bölünür. 6a B 44. 4 kere 4 16, 17. Şimdi elimizde iki tane şey var. Denklem. 5a artı 7b 49, 6a artı b eşittir 44. Taraf tarafa işlem yaparsak buradan a eşittir 7 koyduğun zaman b'yi de 2 aldığın zaman alttaki denklemi koyun. 6 kere 7 42, 2 daha 44 yapar. Üstten bakın 7 kere 5 35, 14 daha 49 bulunmuş olur. Yani cevap C seçeneği. 39. soru. Analitik düzlemde A noktasının orijin etrafında pozitif yönde 60 derece döndürelim. A noktası nerede? 2'ye eksi kök 3. 2'ye eksi kök 3 şurası. Şimdi bu noktayı pozitif yönde şu tarafa doğru 63 derece döndürelim. Şöyle gelsin. Tabii ki şu şunu eşittir. Sola doğru 57 döndürelim. A2 üstü olsun. Tabii bu da değişmeyecektir. 57 döndük. İkisinin arasındaki açı ne olur? 57 63 daha 120 yapar. Bu uzunluk zaten neydi? Pisagor'dan. Kök 3'ün karesi 2'nin karesi 4 kök 7 yapar. O zaman buralarda nedir? Kök 7, kök 7. Ve neyi arıyoruz? Şunu arıyoruz.
Yani 30 30 120 değil midir? Kök 7 kök 7 kök 3 katı ne yapar? Kök 21 bulunmuş olur. 40. ve son soru. Bir doğru çemberi iki noktada kesmektedir. Çember merkezil çember. Yani merkezi orijin olan, 0 0 olan bir çember. Yarıçapı kaç? Yarıçapı 5. AB uzaklığı isteniyor. Orijinin doğruya olan uzaklığı kirişe indiği zaman ikiye bölecektir. Peki bir noktanın doğruya olan uzaklığı nasıl bulunuyordu? O noktayı yerine yazıyorduk. Doğruda yerine yazıyorduk. 0 0 koyalım. 0 artı 0 artı 20 bölü x'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi. Ne yapar bu? 20 bölü 5. Yani 4. Uzaklık 4'müş. Noktanın doğru uzaklığı. Bu da 3, 4, 5'ten dolayı 3, 3 olur. Ve AB uzaklığı da ne olmuş olur? 6 olmuş olur. Evet arkadaşlar. Bir TÖDER AYT'nin de sonuna gelmiş olduk. Kolay sorular da vardı, uzun sorular da vardı ama genel itibariyle orta seviye bir denemeydi. Bir diğer denemelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.